Bu ve diğer tesisle birlikte size her ay iki yüz kilo üretimi rahatlıkla garanti edebilirim. Tek sorun pazarın fazla kaypak olması. Açık konuşmak gerekirse aradığım şey Amerika'da bu riski benimle paylaşacak biri. Malı benden almayı garanti edecek biri. Hiç olmazsa ayda yüz elli kilo kadar.
Oh, bu iddialı bir laf Bay Souza. Böyle bir şey... Um... Frank'ın burada olmaması kötü. Bence onunla konuşmalısın.
Evet, gelebilseydi çok iyi olurdu.
Gelmeyi çok isterdi Bay Souza ama duruşma gününe çok az kaldı. Şu sıra ülkeden çıkması zor.
Ve yerine seni gönderdi.
Evet, öyle denebilir.
Evde devam edelim bu taraftan.
Malın gerçekten iyi. Birinci sınıf.
Ne dedin? on sekiz milyon dolarlık anlaşma mı yaptın? Bana sorma gereği bile duymadan. Manyak mısın Montana? Aklını mı kaçırdın?
Tamam Frank, sakin ol.
Canın cehenneme.
Kilosunu on bin beş yüzden bağladım. Hiçbir şekilde zarar etmeyeceksin. Bu işten yetmiş beş milyon kazanacağız Frank. yetmiş beş. Bu çok ciddi bir para. Sence de öyle değil mi?
Ya ilk beş milyonu çıkaramazsam Souza o zaman ne yapacak ha? Bana fatura mı gönderecek yoksa? Ben söyleyeyim, lanet tetikçilerini gönderecek. Sokaklar savaş alanına dönecek.
Sakin ol, merak etme. Souza bana güveniyor. Birkaç milyon eksik kalırsa senin için sokağa ben çıkarım. Bir iki kafa kırar, bir oradan bir buradan toplarım. Tamam mı?
Ha. Yani tek başına hareket edeceksin ha?
Kulaklarım var. Çok şey duyuyorum. Merhaba.
Tony, Frank şimdi çıktı.
Öyle mi? Hay aksi. Ama sadece Frank için gelmedim.
Şimdi ne yeri ne de zamanı Tony. Gelecek defa önce randevu al.
Boş ver, seninle konuşmak istediğim önemli bir şey var. Tamam mı? Şimdi neden birlikte bir şeyler içip, sakin olup, normal hareket etmiyoruz? Ben viski alırım.
Evet, olabilir sanırım.
Tamam, seni ısırmam.
Burada anormal biri yok. Frank'in seninle çalışmayacağını duydum.
Bu doğru.
Bence böylesi daha iyi. İşleri kolaylaştırır. Değil mi? Teşekkür ederim. Fırsatlar ülkesine içelim.
Senin için belki.
Çocuk sever misin?
Çocuk mu?
Çocuk işte ya, minik şeyler.
Elbette. Neden sevmeyeyim? Bakıcı olduğu sürece.
İyi. Çünkü ben de severim. Hepsini severim. Kız, erkek. Fark etmez.
Bak Frank birazdan dönmüş olur.
Buraya gel. Hadi. Hadi. Geç otur. Konuşmak istiyorum. Gel otur. Korkma, ısırmam.